Merhaba, bugün noodle yapacağız. Şimdi noodle'larımız burada şu an kettle'a su kaynattık. Ay, neden benim sesim değişti lan? Şu an kettle'a su kaynattık.
Ver şunu.
Ben hastaydım, video çekemedim ama çok hastaydım. Artık okula gitmeye başladım. Bugün de okula gittim.
Yanmaz değil mi bu?
Yandı ki. Yanmamış. Korktum. Yandı zannettim. Çok korktum arkadaşlar. Tek bakalım. Neyse dur. Ben de şey dökeceğim. Noodle'ları koyacağım içine. Çok kolay bu arada yapımı. Kettle'a su koyuyorsunuz. İçine su koyuyorsunuz öyle. Dur yeter yeter. Çok çok fazla, çok fazla, çok.
Hayır, hayır, olmaz.
Ama çok fazla.
Ay, oraya
Ama çok fazla anne. Şimdi annem girdi yanlışlıkla. Şöyle suyumuzu da koyduk. <laughs> Senin noodle'ların nerede kız?
Onları Medineler yiyecek.
Bunları biz mi yiyeceğiz? Yani. Yani. Bunlar bize yeter mi sence gerizekalı? Bir kere ısırık kalıyorlar. Çok güzel.
Hayır.
Çok güzel. Ben bunu da çok seviyorum.
Ay korkuyorum. Ne bir şey olursa.
Ay. Yüzüyorlar. <laughs> Çok hastaydım. Video çekemedim. Okula gidiyorum. Okula gitmeye de devam edeceğim.
Hala hasta. Antibiyotik içiyor. Antibiyotik.
Hadi ama at.
Ben de bir
Ne yaptın? Sakız çıkart. Çok güzel.
Dur dur. At. Dur tam şurada.
Çok güzel.
Çekil şimdi.
Ben çok daha güzel.
Sen kameraya çekeceksin. Çekeceksin.
Ben karıştıracağım. Dur bir dakika. Yanlışlıkla video durdurdum bu arada. O yüzden böyle zaten.
Dur ben video çekeyim.
Eziyoruz. Neyse.
Bekleyin arkadaşlar.
Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Kaynana da böyle yemek yapacak. <laughs> Noodle yapmayacağım kaynana. Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta.
Bu arada ilk defa yapıyoruz.
İlk defa bir kere yapmıştık ya.
Ha doğru.
Şey, tabakta yaptık.
Ama o da tabak Neydi?
Tabakta.
Bardakta hani bardakta olanlar var ya onlardan.
Ay bak bu ezildi ya. Neden bu ezilmedi?
Eziliyor eziliyor bak.
Video bitiyor. Arkadaşlar biz bunu bence yapalım. Öyle gelelim size.
Evet Video bitiyor. Hadi bay bay.
Şimdi karıştırıyoruz. Birazdan olacak. Yeme videosu çekeceğiz. Soslarını açacağım. Sadece yeme videosunu çekeceğiz. Daha da ikimiz. Döktük. Karıştırıyor anne. Part 2.